Vali Mustafa Çiftçi, Çorum Valiliği'nin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Çorum Öğretmen Evi'nde düzenlediği toplantı programında konuştu. Çiftçi, Çorum'da yaşanan vaka artışları ve omikron vakaları hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Çorum'da vaka sayılarında artış yaşandığına dikkat çeken Vali Mustafa Çiftçi, tedbirlerin elden bırakılmamasını istedi. Vatandaşlara kurallara riayet etmeleri ve aşı olmaları konusunda uyarılarda bulunan Çiftçi, Çorum'da 7 kişide omikron varyantı görüldüğünü açıkladı. Çiftçi, pandeminin başladığı günden bugüne kadar ilimizde yaklaşık olarak 1522 vatandaşın vefat ettiğini açıkladı.
Değerli basın mensupları, 2020 ve 2021 yıllarında hem ülkemizi hem de yani ülkemizi, milletimizi derinden etkileyen, tüm dünyayı derinden etkileyen malum bir pandemi süreci yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Pandemi hala Türkiye gündemindeki yerini korumaya devam ediyor. Bugüne kadar da ilimizde pandemiden dolayı 1522 vatandaşımız Allah'ın rahmetine kavuştu. Ben hepsine rahmetleri diliyorum. Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu son insidans haritasını hepiniz biliyorsunuz. Son insidans haritasına göre ilimizde 100 binde vaka oranı 100 binde 138.83 olarak gerçekleşti. Bir önceki hafta biliyorsunuz 151'di. Bundan sonra ilimizde omikron varyantıyla beraber bir yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyoruz, öngörüyoruz. Onun için yine sizlerin vasıtasıyla bir kez daha vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Lütfen dikkatli olalım. Yani kurallarda herhangi bir değişiklik yok. Yine maske, fiziki mesafeye dikkat edelim. Temizliğe dikkat edelim. Tehlike henüz geçmiş değil. Yani bunu öncelikle sizlerin vasıtasıyla hatırlatmak istiyorum. Bu pandemiyle mücadelede en büyük silahımız olduğunu hem Sağlık Bakanlığımız hem de devletimizin yetkilileri zaman zaman dile getiriyorlar. Bugüne kadar ilimizde de 18 yaşın üstündeki vatandaşlarımızda birinci ve ikinci doz aşısını olmuş olanların oranı %83.60. Belki biraz daha yükselmiş olabilir. Çünkü 10 dakikada bir veriler yenilendiği için sürekli böyle rakamlar artıyor. İlimizdeki oran ise %83.7. Yani Türkiye ortalamasının üzerinde gözüküyoruz. Dolayısıyla bu rakamlara göre aşılama oranında ilimiz 19. sırada. Yani Türkiye'de iyi bir oranda olduğumuzu, iyi bir sıralamada olduğumuzu söyleyebiliriz aşılama açısından. 12 yaş üstündeki vatandaşlarımızda aşılama oranlarına baktığımız zaman bunun da oranı ilimizde %79.96.
12 yaş ve üzerindeki vatandaşlarımızın, kişilerin aşılanma oranları. Bu açıdan da iyi durumdayız. Türkiye sıralamasında kaçıncı sıraya tekabül ediyor bilmiyorum ama %80'e dayandığına göre bu noktada da oldukça iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebiliriz. Gelelim son zamanlardaki omikron varyantının ilimizdeki vaka sayılarına. İlimizde şu anda omikron varyantı 7 kişi de görülmüş durumda. Yani önümüzdeki günlerde biliyorsunuz daha çok İstanbul'da görünüyor şu anda. İlimize yansımalarının daha fazla olacağını düşünüyoruz. Onun için vatandaşlarımızı bu konuda uyarıyorum. Lütfen dikkatli olalım. 1522 kişinin vefat ettiğini söylemiştik. Dolayısıyla 1522 kişinin ocağına ateş düşmüş durumda. Benzer acıları yaşamamak için bu konularda dikkatli olmamız gerekiyor. Hakikaten sağlık teşkilatımız gayet fedakarane bir şekilde sürecin başından beri bugüne kadar gayet güzel bir şekilde bu mücadeleyi yürüttüler. Onları da düşünerek, kendimizi düşünerek, devletimizi, milletimizi düşünerek tedbirler konusunda daha dikkatli, daha hassas davranalım.